Şimdi orta öğretim koridorundayız. Bakalım öğrencilerimiz ve öğretmenlerimiz pi sayısı hakkında ne düşünüyor? Merhaba.
Merhaba.
Pi sayısının üçten sonraki basamaklarını bize sayabilir misin?
Evet.
Dinleyebilir miyiz senden?
üç virgül bir dört bir beş dokuz iki altı üç beş sekiz dokuz yedi dokuz üç iki üç sekiz.
Peki, teşekkür ederiz. Merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, çok iyiyim. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Ben de, biz de iyiyiz hocam, çok teşekkür ederiz.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Size pi sayısı hakkında birkaç soru sormamız mümkün mü?
Tabii ki, tabii ki mümkün.
Teşekkür. E, pi sayısı hayatınızda e, karşınıza çıktı mı? Ne alanlarda çıktı?
Tabii ki çıktı. Özellikle matematik dersinde görmüştük ortaokul talebesiyken. Ve pi sayısının e, önemini öğrencilerimize öğretmeye çalışıyoruz. on dört Mart Pi haftası dolayısıyla çeşitli etkinlikler düzenliyoruz. Ve Ercan Hocam pi sayısı çemberin çevresinin çap, çapına bölümüdür diye biliyoruz. <laughs> Çok teşekkür ediyorum efendim. İyi çalışmalar dilerim.
Biz teşekkür ederiz, sağ olun.
Sağ olun. Teşekkürler.
Çocuğum merhabalar.
Merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. İsmi nedir acaba?
Bade.
Sevgili Bade, e, önümüzdeki hafta e, pi haftası olacak. E, pi sayısının da üç virgül on dört olduğunu biliyorsun değil mi?
Evet.
Peki şu ana kadar pi sayısı hayatında ders haricinde herhangi bir yerde karşına çıktı mı?
Evet.
Nerede?
Hoca gösterdi.
Hayır, ders haricinde.
<laughs> Hayır.
Hiçbir yerde karşına çıkmadı. Anlıyorum. Teşekkür ederim.
Pi sayısı hem iki boyutlu hem de üç boyutlu şekillerde çok işe yarıyor. Mesela yaylar falan bulun, bulmaya bayağı yarıyor. Bir sürü formülü var pi'nin. O yüzden pi'nin çok önemli bir sayı olduğunu düşünüyorum matematikte.
Peki fizik alanında e, işe yarar bir tarafı var mı?
Fizik alanında tam bilmiyorum ama yine de işe yarar bir tarafı vardır böyle sayısal derslerde.
Bir, birçok öğrenci pi sayısının hiçbir işe yaramadığını, hatta az önce lisede bir öğrenci abartıldığını düşünüyor. Ee, sen buna katılıyor musun?
Tüm yuvarlak şek- yuvarlanmış şekillerde kullanılıyor diye ben biliyorum. O yüzden bence çok önemli bir sayı. Mesela matematik ile ilgili bir şey yapacaksan çok önemli bir sayı. Mesela bir karpuzun çevresini bulacaksın diyelim. Manavsın. Böyle karpuzlar diyelim ki diyor ki böyle karpuzun çevresi bla bla bla, yani alanı bla bla bla. Pi'yi kullanacaksın. Her türlü. Her türlü kullanmak zorundasın yani.
Anlıyorum. Peki sana bir şey daha soracağım. Pi sayısı dışında en az pi sayısı kadar işe yarayan özel sayılar var mı?
Hmm, şey pi- üçgen sayılar olabilir.
Ee, bunlar hangileri?
Ne? Sonra e, bir dakika unuttum.
üç, dört, beş vardı galiba.
Hayır, üç dört beş değil. Üçgen sayılar onlar değil. Şimdi şeyle başlıyor. bir, sonra bir artı iki, sonra bir artı iki artı üç müydü? Hatırlamıyorum.
Herhalde şey olması lazım. Hmm. Önceki sayıyla toplamı mı?
Ardışık sayıların sonlu toplamlarından bahsediyorsun galiba, değil mi?
O da olabilir, tam hatırlamıyorum, dur.
Peki o zaman sen hatırlarken, hatırlamaya çalışırken sınıfın geri kalan kısmını sorayım. Arkadaşlar var mı pi sayısı haricinde özel olarak bildiğiniz sayılar var mı? Hangisi?
Bence dünyanın en önemli sayısı bir, çünkü her şeyin bir ilki var ve bir de bu ilk.
Anlıyorum. Biri önceledim. Var mı başka başka fikri olan? Siz daha çok... Bir daha, bir daha söyle bakalım.
Sıfır.
Neden?
Çarpmada yutuyor, çarpma olma, toplamada da direkt kendisini veriyor. Sıfır bence çok iyi. Hem ilki olan sıfır oluyor çünkü sıfırla başlıyor.
Evet, sayılara psikolojik yaklaşımlara tanıklık ediyoruz. Başka var mı sayılarla özel böyle bir düşüncesi olan? Tamam, pi ile alakalı bir fikir daha. Evet, çocuğum adı neydi?
Havin.
Sevgili Havin, e, pi sayısı ile ilgili düşüncen nedir?
Bence çok böyle basamakların olması biraz <laughs> saçma olmuş ama eee, şöyle bir şey var. Her rakam ve her tarihi içinde bulunduran bir sayı. Eee, adı da Yunanca'da çevre sözcüğünün ilk şeyinden geliyor. İlk anlamından, ilk harfinden.
Anlıyorum, teşekkür ediyorum. Var. Evet arkadaşlar, şu an fen sınıfındayız. Gördüğünüz gibi her yerden kaçan insan var. Burada da fen sınıfı da böyle. Yani pi sayısına normal şartlarda en yakın olması gereken sınıf. Bakın, indir lan ayağını. Oturuşa bak. Arda, ilk soru sana geliyor. Sevgili dostum, e, pi sayısı nedir?
üç virgül on dört.
Peki nerede karşına çıkıyor daha çok?
Matematikte hocam.
Peki şu ana kadar hiç sosyal hayatta karşına çıktı mı?
Hocam pi etkinlikleri oluyor hocam, on dört Mart'ta çıktı hocam.
Yok, şunu söylemeye çalışıyorum. Yani hiç e, ders haricinde, okul haricinde herhangi bir yerde e, pi sayısı karşına çıktı mı?
Yani çıkmadı aslında hocam.
Neyse, bundan sonra çıkmasını ümit ediyoruz. Şimdi bakalım. Siz matematik mi çalışıyorsunuz? Evet, ödevlerini <laughs> yapmaya çalışan bir küçük bir grup da yakalamış olduk. Böylece belgelemiş olduk. Ne ödevi bu?
Ödev değil hocam, çalışıyorum.
Gerçekten mi?
Evet hocam.
<laughs> Bakalım problemler. O zaman e, hocalarınıza bir soralım. Bakalım onlar için problem mi değil mi? <laughs> Dostum nasılsın?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Bu sınıfın tek Beşiktaşlı öğrencisi. Bu açıdan kendisiyle aynı kaderi yaşıyoruz. Ee, mağdur sayılırız. Sevgili dostum, pi sayısı hakkında ne düşünüyorsun?
Hocam abartıldığı kadar önemli bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Gerçekten mi?
Hocam yani ona özel bir gün olması saçma geliyor bana.
Peki milattan önce adamlar aramaya başlamışlar. Olmamış, ne bileyim bir şeyler yapmış. Ya bir şekilde bulunmuş ve hem e, matematikte hem fizikte aktif olarak kullanılıyor. Ee, bu, yani gördüğün tüm sayıların neticesinde yine de abartıldığını mı düşünüyorsun?
Yani hocam E, Yani ona, onun gibi bazı özel sayılar da var ama onların günü kutlanmıyor veya öyle bir şey olmuyor. Onun da öyle kutlanması gerektiğini düşünmüyorum yani.
Üvey evlat muamelesi görüyor diğer sayılar, öyle mi?
Evet hocam.
Peki pi sayısı haricinde özel sayılardan bir iki örnek verebilir misin?
Hocam Euler sayısı var. Ee, ya hocam ben de ne işe yaradığını bilmiyorum ama sadece varlığını biliyorum.
O ne be? Onu ben bilmiyorum.
<laughs> Şey var hocam. İ var da onun da ne olduğunu bilmiyorum. <laughs> İsmini de bilmiyorum.
Yalnız seninle şu an bu görüşmeyi yaparken arkada rap klibi çeken e, <laughs> başka bir öğrencimiz var. Yani küçükken sen böyle miydin sen? Ne dersin?
<laughs> Yok hocam ya.
Arkadaşlar yaş evreleri çok kritik. Özellikle beslenme çok önemli. Ee, eğer yeterli gıdayı alamazlarsa ya da fazla alırlarsa <laughs> gördüğünüz kıvama gelebiliyorlar. İbo sen nasılsın?
İyiyim hocam. Sizi sormalı.
Aynı soruları çözüyor olmanız bir tesadüf değil mi?
Hocam, <laughs> hocam yazılı hazırlık yapıyoruz.
Ama yazılara da daha çok var.
Hocam bir şey olmaz, ön, ön hazırlık.
Yani fazla bilgi göz çıkarmaz diyorsun, öyle mi?
Evet hocam.
Anlıyorum. Aa, ne tesadüf ki Kemal bile aynı soruları çözüyor. Bakın bakın bakın. Ve bunlar ve bunlar. <laughs> Kemal, pi sayısının üçten sonraki hanelerini biliyor musun?
üç, bir, bir, dört.
Başka?
Başka bilmiyorum.
Şaka yapıyorsun. Gerçekten bu kadar mı? Şimdi neden Kemal bile dediğimi anlıyor musun? <laughs>